Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hareketimiz One Arm Seated Row yapacağız. Yani tek kol latissimus dorsi kasını, yani kanat kasını izole bir şekilde çalıştıracağız. Haydi başlayalım. Makine yerleştikten sonra tek el çekişle başlıyorum ve dirseğimi kalçama doğru çekiyorum. Latissimus dorsi kasına doğru şöyle hafif eğilip bekliyorum. Tekrar geri salıyorum. Bugünlük de bu hareket bu kadardı. Bir sonraki harekette görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.